Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere Amazon alışverişimi sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ben aldığım tüm kitapları kendime hediye olarak sayıyorum. Yani ben aslında kendime hediye alıyorum. E, dün Instagram'da da paylaşmıştım aldığım kitapları. Yani göstermedim de böyle kutu şeklinde göstermiştim. Ne zaman paylaşacaksın falan diye çok kişi sordu. Ben de daha fazla uzatmamak için e, bugün hemen kahvaltıdan sonra bu videoyu çekmek istiyorum. O zaman şöyle bir göstereyim. E, aldığım kitapları nasıl yapalım şöyle. Şöyle bir kapak fotoğrafı. İnşallah güzel. <laughs> Kapak fotoğrafını sonradan çekmeye üşendiğim için böyle videonun içinden alıyorum ama kusura bakmayın. Aslında üşenmiyorum, unutuyoruz. Unutuyorum yani. Evet, gördüğünüz gibi böyle iki tane kutuda. E, bu sefer kutuları hiç açmadım arkadaşlar. Hiç kitaplarıma bakmadım. Çünkü çok uzun bir zaman geçmedi. Hemen dün geldi ve ben bugün hemen videoyu çekiyorum. E, aldığım tüm kitaplar bu sefer arkadaşlar Japon edebiyatı klasiklerinden. E, Japon edebiyatı okumayı çok seviyorum ve ben ilk e, Dazai okumaya başladım. E, beni Japon edebiyatına sevdiren kesinlikle Dazai'dir yazarımızı. Çok seviyorum. Evet, şimdi. Çok heyecanlıyım. Evet, bunun içinde üç tane varmış. Önce bir şöyle ikisini açayım, ondan sonra. Bir dakika. Açıyorum. Çok zor açılıyor bazıları. Dur şöyle yere atayım da sonra toplarız. Burada da üç tane var. Aynen. Totalde zaten altı tane kitap almıştım. Bir dakika, şu çöpleri şöyle attık. Tamam, şimdi kitapları göstermeye başlıyorum. İlk defa ben de sizinle birlikte görüyorum bu arada. Dediğim gibi açmamıştım. Farklı farklı yazarlar var. Yani çok heyecanlıyım. Evet. <clears throat> En başta bir şöyle göstereyim. Ay, renk renk. Şunlara bakın. <gasps> Muazzam değil mi? Renk renkler. <laughs> Ay, çok güzeller ya. Mor var, yeşil var, açık mavi var, pembe var, sarı var ve kırmızı renk var. Gerçekten ay, çok güzel. İnsan böyle bir gün hani bir kitap okuyacağım der mesela. Alır bunları eline, renk seçer. Mesela ben şu an bir renk seçseydim ben kesinlikle bu e, mor mavi tarzı olan bu kitabı seçerdim kesinlikle. O zaman ilk bu kitabı gösterelim. E, Gölgeye Övgü. İthaki Yayınlarına zaten hepsi. Kapak tasarımına bakıyorum. Böyle bir deniz feneri gibi bir kule var ve yağmur yağıyor. Bazı kişinin şemsiyesi var. Burada bir tane adam var. Bayağı böyle bir e, yük taşıyor gibi. Size şöyle göstereyim hemen. Altıncı baskışım, e, baskısıymış bendeki Japon klasikleri. Arkası da bu şekilde. E, bunların ayraçları olmuyor. Bu bir tık üzücü bir şey ama olsun.
Totalde yetmiş sayfaymış arkadaşlar. Arkasına çok kısaca bahsedeceğim. Neden karanlığın içinde güzellik arama eğilimi sadece doğulularda güçlüdür? Batı'da elektriğin, gazın ya da petrolün olmadığı dönemlerde geçti. Ama bildiğim kadarıyla onlarda gölgelerden keyif alma eğilimi yok. Hayalet tasvirlerine eskiden beri Japon hayaletlerin ayakları olmaz ancak Batı'da hayaletlerin ayakları vardır. Üstelik vücutları da seçilir. Bu kadar ufak bir farktan bile anlarız ki bizim fantezi, fantezilerimizin zifiri karanlık süslerken onlar hayaletleri bile cam gibi berraklaştırır. Bakalım, çok merak ettim. Ee, yazarımız bu şekilde, okumayacağım siz. Ee, almak isterseniz hemen şimdi S S'ini alın ve sepetinize ekleyin ya da listenize ekleyin kitabınıza. Okunması tabii ki de yani şey arkadaşlar zor. Japoncamız olmadığı için. Kuzeye giden ince yol. Onu şu şekilde göstereyim. Bu yedinci baskısıymış bendeki. Bu da karlar, fırtınalar içerisinde birisi zorlu mücadelelerle yürümeye çalışıyor. Ay, çok merak ediyorum hepsini. Ve gerçekten hepsi böyle kısa kısa. Bazıları böyle öykü öykü oluşuyor ya. Yani aşırı aşırı güzel. Aa, bakın burada şöyle bir resim var. Ve daha sonra burada bir harita var. Boşo'nun kuzeye giden ince yolda takip ettiği rota. Aa, çok güzel. Takip ettiği, gittiği yerlere falan isimleri varmış böyle. Baş karakterimiz Boşo. Başo. Boşo diyor okuyorum. Başo. Evet, bu öykü tarzında mı? Şöyle bir bakıyorum. Aa, evet. Hayır, aslında öykü tarzında değil de kuzeye giden ince yol, bir yolculuktur yaşam, yolculuğa çıkışım, sokakta bir gece, işte ee, Ashino, böyle tanıştığı kestane çiçeği, Asaka'da tanıştığı insanların isimleri falan var galiba. Hani yolda giderken. Ya anladığım kadar, şu an kitabı anladığım kadarıyla bir yolculuğa çıkan bir kişi var. Orada yaptığı şey, yani yolculukta başına neler geliyorsa onları e, kitabı anlatmış galiba. Kuzeye yapacağım bir, bu yolculuk ansızın belirlenmişti zihnimde. Bu uzun yolculuk elbette hiç kolay olmayacak. Saçlarımı bile kırlaştıracak bir zorlu ve zahmeti göze aldım. Öyle bile olsa şimdiye kadar hep duydum fakat hiç gitmediğim yerleri ziyaret edip sağ salim geri dönebilmek bir şair olarak beni mutlu edecekti. Çok merak ettim. Üçüncü, pa, e, A, Dazai'den. Bir dakika, Dazai'den aldım. Dazai'den üç tane kitap almışım. <laughs> Çok iyi. Şimdi Dazai'den İnsanlığımı Yitirirken ve Öğrenci Kız okudum ve ikisi de mükemmel, mükemmel, mükemmel. Hemen o kitapları da Japon edebiyatına ilk kez başlayacaksanız, yani ben Dazai ile başladım ve iyi ki de Dazai ile başlamışım diyorum. Çünkü Japon edebiyatına daha çok gerçekten herkes, ya herkesi e, genelleştirmeyeyim de ben gerçekten Dazai'yi sevdim. Dazai'ye vuruldum, aşık oldum. Yani o yazısına, diline, kitabın hemen böyle bir kahve şiirine bitmesine, yazın üslubuna falan çok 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 beğendim arkadaşlar. O yüzden kesinlikle Dazai'den öneriyorum. Şimdi Soytarı Çiçekleri Dazai'den şöyle göstereyim. Pes pembe, yani çok güzel. Bakar mısınız? Bu da bir böyle denizde, gölde böyle bir batan bir sandal görünümü var. Benim gözüme öyle canlandı. Arkasını okuyayım.
Bir çifte intihar yaşanmış, bir adam ile kadın birlikte denize atlamıştı. Adam avdan dönen bir balıkçı teknesi tarafından denizden çıkarılmış ve yaşıyordu. Gel gelelim kadının bedeni bulunamamıştı. Cinayet mi? Oha. Ay bunun pembeliğinden asla böyle bir şey çıkacağı, böyle bir konunun olacağını asla tahmin etmiyordum. Ay çok güzel, çok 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 güzel ve totalde yetmiş yedi sayfada cinayeti çözeceğiz, bulacağız falan herhalde. Ya işte ben bu tarz kitaplardan daha çok keyif alıyorum. Mesela düşünsenize beş yüz sayfalık bir kitap, yine cinayet kitabı olsun. Hani bitmek bilmiyor. Yani gerçekten o tarz kitaplar e, dört yüzüncü sayfada falan artık konuya giriyor yani. İşte kim öldü, kim kaldıracak, çok. Ya bu çok sıkıcı olabiliyor. Zaten hani kalın kitapları maalesef ki e, herkes böyle bir ön yargılılıkla şey yapabiliyor. Ben de bazen açıkçası ön yargılı davranıyorum. Ama mesela yetmiş yedi sayfalık bir kitapta e, cinayet var, adam bulunuyor, karısı bulunmuyor, karısı belki bulunacak ama bunların hepsini yetmiş yedinci sayfa, yetmiş yedi sayfaya sığdırmışlar. Asıl güzel olan bence bu. Çok merak ettim. Bunu çok çok merak ettim. Daha sonra Dazai'den Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler. Evet, bu bir öykü e, kitabı arkadaşlar. onuncu baskısı. Şöyle göstereyim. Burada da böyle bir balta girmemiş ormanda bir tane adam var. Elinde bir balta var. Ağaçlarımı kesmek istiyor ya da bir avcı mı, hayvanları mı alıyor, ne yapıyor hiç bilmiyorum açıkçası. Çok güzel yine de. Ee, içindekiler öykü demiştik zaten arkadaşlar. Yeşil Bambu, Aşk ve Güzellik hakkında, Hazakura ve Sihirli Islık, Onurlu Yoksulluk Hikayesi diye diye böyle birkaç tane öykümüz var. Ee, bu bir tık kalın. Yani çok kalın değil diğer kitaplara göre yani. yüz yetmiş altı sayfa. Kalın bir kitap statüsüne girmiyor benim için. Benim için kalın olabilmesi için üç yüz dört yüz küsur olması gerekiyor. Gayet iyi bir sayfa sayısı var. Arkasından çok kısa bahsedeceğim. O yılın bir sonbahar gününde Saburo birini öldürdü. Bir oyun arkadaşını Kototi Köprüsü'nden nehire itti. Kişisel bir sebebi yoktu. Tabancayı kendi başına da, dayayıp dadayıp <laughs> dayayıp ateş etmek isteyen birinin dürtüsüne tamamen benzer bir dürtü tarafından ele geçirilmişti. Bu da çok merak uyandırıcı. Bakalım, farklı farklı öyküler olması da ayrı bir dikkat çekici. Hemen bunu da bence listenize eklemelisiniz. Dazai'den son olarak Pandora'nın Kutusu. Şöyle göstereyim. Bunun rengi çok güzel değil mi? Sarısı. Aşırı güzel. Toplamda kaç sayfaymış? Bu da yüz kırk iki sayfaymış. E, bu öykü falan. E, bu da şey bir, iki, üç, dört falan diye bu romanmış bu arada. E, bunun kapak tasarımı da aşırı güzel. Yine yağmur yağıyor. Çok güzel böyle bir eski tarzda bir ev var. Ve yağmurluğunu giymiş bir adam ya da erkek de olabilir, çocuk da olabilir. İnanın şu an hiç seçemedim ama çok güzel. Hemen arkasını okuyorum. Benim yaşıyor olmam insanlara rahatsızlık veriyor. E, ben lüzumsuz bir adamım. Evet, baş karakterimiz adammış.
Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet. Ay son bir tane kaldı. Bitti sandım kitapları. Ee, son bir tane Yaban Kazı. Bunun da e, arka tasarımdaki rengi yeşil, çok güzel. Burada da neredeler? Burası bir medrese tarzı falan bir yer mi acaba? Bir kadın bebek var. Yine kadın çocuk var. Yine bir tane kadın orada su akıyor galiba. Kuşlar uçuşuyor falan. Ee, ben böyle kitap kapak tasarımlarını incelemeyi falan çok seviyorum. Genellikle ki-, e, kitap kapak tasarımları zaten hani, e, kitabın içinin konusunu anlatabiliyor. Bir süre sonra o arka sokakta devrim niteliğinde değişimler yaşandı. Bir gece Suzu oradan geçerken işporta tezgahın duvarının dibindeki yerini göremedi. Daima sessiz olan evin civarında o zaman e, revaçta olan deyimle söylersek medeniyet gelmişçesine değişmişti. Yoksul ve ihtiyar babasını mutlu etmek için mutsuz bir evliliği olan zengin bir tüccarla metres hayatı yaşamayı kabul eder. Japonya'nın en prestijli üniversitelerinden birinde okuyan Okada bu genç ve güzel metresle tanışıp ona aşık olunca her ikisinin kaderi tıpkı ülkelerin yaşadığı gibi hızlı, tatlı, sert ve şaşırtıcı bir değişime uğrayacaktır. Ya bu da çok e, dikkat ve ilgi çekici bir kitap konusu bence. Çok beğendim. Çok merak ediyorum bunu da. Yine dediğim gibi bence eklemelisiniz. Ee, arkadaşlar ben bunları toplamda yüz doksan liraya aldım. Ee, kırk küsur lira bana indirim uygulandı. Premiumlu olduğum için. Premium üyelerine gerçekten hani indirim e, uygulanıyor. O yüzden e, alabiliyoruz. Maalesef bu arada reklam falan değil asla. Hepsini ben kendi paramla alıyorum. Zaten henüz öyle büyük bir hesapta değilim. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun öyle reklam falan değil. Hepsini kendi paramla alıyorum. Kitap okumayı sevdiğim için, her gün kitap okuduğum için e, yani seviyorum ben bunu. E, ne diyecektim şimdi? Ha, Japon edebiyatı kitapları gerçekten pahalı arkadaşlar. Yani hepiniz biliyorsunuzdur, bu klasikler pahalılar maalesef ki. Özellikle Ardından diye bir kitap var Japon edebiyatı klasiklerinin ama doksan liradan aşağı inmedi yani. Gerçekten inmedi. Onu da çok merak ediyorum ya. Okuma kulüplerine falan okuyorlar ama çok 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 pahalı bence. Ee, bilmiyorum. Neyse şimdilik bunları aldık. Yani altı tane kitabı e, bir alışta altı tane kitap falan alabilmek artık böyle hayal gibi falan bir şey ve toplamda bu altısını yüz doksan liraya aldığım için çok mutluyum gerçekten. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, bir an önce okumak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Çok sevdiğim bir tarz olduğunu zaten söylemiştim. Daha fazla uzatmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. Umarım her gününüz böyle dolu dolu kitap okuyarak geçer. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kaba, e, konuşamıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Kitapla kalın. Her gün kitap okumayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.